Timur'un fetihleri ölümünden sonra da etkisini yitirmedi. Geride bıraktığı korku, ihtişam ve sırlarla dolu miras yüzyıllar boyunca dillerden düşmedi. İşte bu mirasın en gizemli bölümlerinden biri onun mezarıyla ilgili anlatılanlardır. 1941 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın en gergin dönemlerinden birinde Sovyet antropolog Mihail Gerasimov önderliğindeki bir ekip Timur'un mezarını açmak üzere Semerkant'a gitti. Amaç Timur'un yüzünü yeniden canlandırmaktı. Ancak bu karar bölgede yaşayan halkın büyük tepkisini çekti. Yerel halk Timur'un mezarının açılmasının felaket getireceğine inanıyor, atalarından kalma efsaneleri dile getiriyordu. Mezarda yazılı olduğuna inanılan bir kehanet şöyleydi: Her kim benim mezarımı açarsa ülkesi benden daha korkunç bir istilaya uğrayacaktır. Halk bu sözün yüzyıllardır nesilden nesile aktarıldığını söylüyordu ama Sovyetler bu uyarılara kulak asmadı. Resmi emirler verildi, kazılar başladı, mezarlık çevresi askerlerce koruma altına alındı ve nihayet 19 Haziran 1941'de mezar açıldı. Tabutun içinden çıkan naaş dikkatlice incelendi. Ve garip bir şekilde mezarın açılmasından sadece 3 gün sonra 22 Haziran 1941'de Hitler'in emriyle Barbarossa Harekatı başladı. Nazi Almanyası Sovyet topraklarına büyük bir saldırı başlattı. Kimi tarihçiler bunu bir tesadüf olarak görse de halkın hafızasında bu olay Timur'un laneti olarak yer etti. Bu saldırı tarihin en kanlı çarpışmalarından biri olan Stalingrad Muharebesi'ne giden yolu açtı. Savaşın ilerleyen dönemlerinde Sovyetler durumu tersine çevirmek ve halkın desteğini kazanmak için önemli bir adım attı. Timur'un naaşı 1942'de yeniden İslami usullere uygun bir şekilde defnedildi. Mezar başında dualar okundu, tören yapıldı. Aynı günlerde Sovyet cephesinde rüzgar tersine dönmeye başladı. Efsane mi, tesadüf mü bilinmez. Ancak bir gerçek var. Timur yalnızca kılıcıyla değil, gölgesiyle de çağları etkilemeye devam ediyor.